Evet, uzun bir aradan sonra yine bir canlı yayınla karşı karşıyayız. Bugünkü konuğumuz Mustafa Gül. Mustafa Gül'e sorulmayanları soracağız. Kemer'in gündemini değerlendirmesini isteyeceğiz. Başkanım merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz.
Merhaba Semih Bey.
Ne var ne yok, nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun başkanım. Artık canlı yayınlar bir adet haline geldi. Herkes izliyor, dikkat ediyor. Bununla ilgili bayağı da yoğun mesajlar alıyoruz.
Evet.
Artık bir Kemer'i bir daha bir değerlendirsek diyorum. Şu günlerde Kemer bayağı sıkkın. Kemer'de bayağı ilginç gelişmeler oluyor.
Bu da tabii ki geçen yapmış olduğumuz karşılıklı röportajda Kemer'de bayağı insanlar bazen sanki sahipsiz kaldıklarını düşünmeye başlıyorlar. Onun için o günkü röportajımızın ne kadar faydalı, yararlı olduğunu, insanlar ne kadar rahatladığını hem baktığımızda izleme oranlarında hem de tabii ki bizim o günden itibaren telefonlarımıza arayan insanların yapmış olduğu coşkularla bunu gördük. Tabii ki şu an Biz sizinle gerçekten Kemer için mutluyuz. Sizin gibi bir insanın burada bulunmasından. İnsanlar Kemer'de ne olup ne bitiyor, neler yaşanıyor bu bilgileri ancak sizden öğrenip alabiliyoruz. Onun için bizim söylemlerimiz sizlerin yolunu açıyorsa, size bir fikir üretebiliyorsak, verebiliyorsak, düşünce yolunda size katkı sağlayabiliyorsak biz de mutlu oluyoruz. İnşallah bizim tek görevimiz var. Kemer'de yaşayan insanların mutlu, sağlıklı, huzurlu, güvenli bir şekilde yaşayıp hayatlarını devam ettirebilmesi. Onun için ben tekrar hoş geldiniz diyorum büromuza.
Siz de hoş.
Babamın bırakmış olduğu bu güzel eserde, rahmetlinin eseriyle sizlerle sohbet etmek, hem onun burada anmak, hem patron dedemizi anmak ve böyle güzel bize bıraktıkları mekan içinde de sizle sohbet etmekten biz de gurur ve onur duyuyoruz.
Başkanım, samimiyetinize dayanarak şunu sormak istiyorum. 3 dönem Kemer'de belediye başkanlığı yaptınız. Bir belediye başkanı olarak şu anki yönetimle neler yapılmalı? Bu kadar ayrımcılığın olduğu, bu kadar kin siyasetinin güdüldüğü bir yerde neden böyle oluyor? Nasıl Kemer'i kurtarabiliriz?
O da tabii şimdi yönetimin iki şekli vardır. Bir korkarak, korkutarak yönetirsiniz. Bir de sevilerek yönetirsiniz. Korkutarak yönetenler korkan insanların saygı gösterdiğini kendilerine menfaatmiş gibi görürler ama hata yaparlar. Çünkü korkunun hani ecele bir faydası yoktur büyüklerimizin gözü sözden. Adam seni korkarak seviyorsa bir gün seni yolda bırakır, satar. Onun için insana ne kadar sevgiyle yaklaşırsanız o da size saygıyla yaklaşır. O konuyla ilgili kızımın güzel bir sözü vardı. Baba, ilk defa senden önce belediye geldim. Merdivenden çıkarken bile insanlar değişik bir şeyin içerisine girdi. O duyguyu, anı yaşamak çok güzeldir diye. İnsanlar sizden sevgi duydukları için saygı gösterirlerse o kurumda, o çalışan, bu belediyede olabilir, ticari bir işletmeniz de olabilir. Yani insanların, çok insanların çalıştığı yerlerde bunu sevgiyle yaklaştığınız zaman burada hem verim daha çok fazla olur, hem de insanların iş aksamında çalışma yönünde daha çok katkısı, faydası olur. Biz zannedersem bu dönemde onu kaybettik. Sayın Necati Başkan'ı ben belediyemizde ziyaretimizde bunları söyledik, meclis üyelerimize ziyarete gittiğimizde. Mesela özellikle aman başkanım şeyden vazgeçmeyin, bu tanıtımlardan, turizm tanıtımlarından. Çünkü bizim en büyük katkımız o. Bize fikir düşerse, yardımcı olmazsa yan odada, arka odada her zaman sizinle destek vermeye hazırız diye.
Ama tabii ki siyasetler gelir geçer, insanlar seçimler olur, oy verir vermez, kırgınlıklar, dargınlıklar olmamalı bence. Çünkü ben belediye başkanlığı bittikten sonra 4 tane seçimler bittikten sonra 4 tane başkan yardımcısı arkadaşımızı atadığımda dedim ki çalışma sisteminizi 4'e böleceksiniz, 3'e böleceksiniz. %10 devlet memuru olarak düşüneceksiniz. %40 siyasetçi olarak bakacaksınız. %50 de ticaretçi olacaksınız. Bunun hangisini %100'e çıkarırsanız belediyecilik görevini yapamazsınız diye. Onun için şu an bakıyorsunuz insanlarda eğer belediyede bir yakını çalışan varsa, belediye bir işçi varsa insanlar bir korku içerisinde. Belediye personeli bir korku içerisinde. Kemer'deki iş yapan insanlar bir korku içerisinde. Ya bu korku rüzgarını bir atmamız lazım. Bu insanların bu zihniyetten bir vazgeçmesi lazım. Tabi orada çok tecrübeli hukukçu da olan bir Umut arkadaşımız var. Belediyenin de avukatlığını yapıyor. Ona büyük görevler çıkıyor. İkna kabiliyeti bence Kemer'de en yüksek olan insanlardan bir tanesidir Umut Güneş. Sayın Başkan'ın etrafını bir alıp bir oturup bir rahatlatması lazım. Bugün bakın biliyorsunuz ben 94-99 belediye başkanlığı yaptım. 2000'li yıllarda Hasan Bey geldi. Benim 5 yıldızlaşmak üzere olduğum bir otelim yıkıldı. Ben Hasan Bey'le ne düşman oldum, ne küs oldum. Beraber siyaset gittik. Mesela 2007'de CHP'ye geçti. Ben de oradaydım. Beraber sokak sokak beraber dolaştık. Onun için olur insanlar görev gelirler. Yanlışa önemli onlara yanlış yaptığını iletebilmek, gösterebilmek. Yıkmak hiçbir zaman çözüm değil. Önemli olan belediye hiçbir yer yıkmaz ama bunun çok yasal olmayan, özellikle devletin yerine konaklayana, konaklama yapana, devletin yerine geçirme yapanlar da bunlar kendisine göre faaliyetler gösterebilir, yapılabilir. Ne oldu? Ben 2009 yılında Kemer Belediyesi'ni kazandıktan sonra Şekerler'den bir tane abimiz geldi dedi ki biz dedi ne zaman gepçeler gelecek diye bakıyoruz dedi. Dedim ki kesinlikle öyle bir şey yok. Biz kimsenin yerini yıkmaya yapmaya gelmedik. Zaten ben herkes Kemer'de de tanıdıkları gibi yani benim kincilikle bir işimiz olmaz. Ama artık bu seçim bitti. 2 sene geçti. 2 senenin üzerinde halen daha biz kim oy verdi vermedi bunun hesabını bırakmamız lazım. Bakın yeni bir seçim belki 2 sene 3 sene sonra yeni bir seçim gelecek. Buna devam etmek isteniyorsa, yapılmak isteniyorsa kinciliği bir taraftan o insanların demokratik hakkıdır. Onu istediği şekilde kullanabilir. Ama maalesef ki şimdi ben Cuma gün bir mahkememiz vardı, gittim. Gerçi şahitler dinlenecekti. Ben katılacağım bir duruşma değil ama Sayın Başkan'ın arabasını 9.30'da orada gördüm. Saat 3'te 4'te, mesela 3'te siz geldiniz hala orada diye.
Ya bir belediye başkanı herkese şikayet etmemeli. Önüne gelen şikayet edemez. Çünkü belediye eleştirilebilir, yapılabilir. Mesela Türkiye'nin en güzel örneği eski Süleyman Demirel'dir. Neler yaparlardı rahmetli. Onun için bize de birçok insanlar yazıyordu, çiziyordu, söylüyordu. Siz de basın, siz de bana çok yazın.
Yani aynen kesin.
Bir gün dava açtım mı size?
Kesinlikle kesinlikle hiçbir davanızı görmedim.
Yani olmaz. Yani belediye başkanı geniş olması lazım, rahat olması lazım. İnsanlar yazabilir, çizebilir, söyleyebilir, laf söyler ama belediye başkanının karnı, gönlü, beyni geniş olması lazım. Onun için biz Kemer'de bunu kaybettik. Bence 86'da Kemer Belediyesi kuruldu. 86'dan bugüne kadar en kötü zamanımızı, anımızı yaşıyoruz. Onun için bir an önce bunun bir toparlanma dönemi lazım. Özellikle şu son 10-15 gündür, sizinle videoyu da yaptıktan sonra da Kemer'in büyük aileleri, geniş aileleri, iyi kötü siyasette bulaşan insanların bir karamsarlık içerisinde, yani Kemer'in kötü noktaya gittiğini düşünebiliyor musunuz? Şimdi bir 7.000 euro para için Moskova fuarına katılmıyoruz. Ya bizim bir tane ham maddemiz var, turistin gelmesi lazım. Şehirlerin dolaşılması lazım, iç piyasa bir canlılık yapılması lazım. Seyda Cantalan Kemer'e davet edilmesi lazım. Yani Kemer'de insanlar kilitlenmiş, sanki belediyenin bir tek görevi var. İnsanların yerini yıkmak, mahkemelere bana laf söyledi, şikayet etmek ve insanların işte otellerde, motelde insanların işlerine son vermesi. Özellikle sporlarla ilgili çok büyük sıkıntılar var. Ondan dolayı da burada bir kötü gidişat var. İnsanlar da, halkımız da bundan büyük bir rahatsızlık. Medet umuyorlar ya, biri çıksa da bir şey söylese, bir şey yapsa diye. Ya bir şey yapılmayacağını belki onlar da en azından bu korkudan yani insanlar bir araya gelirmiş.
Korku imparatorluğu var yani.
Şimdi bakıyor adam işte eskiden kim belediye başkanlığı yapmış, gözünde onları geçiriyor. Ya bu insanlar acaba bir araya gelebilirler mi? Bir arada siyaseten Kemer halkını ya hiçbir şey yapmasa bile bu insanların bir araya gelmeleri bile inanın ki Kemer halkını çok rahatlatacak. Onun için ben sizlerin aracılığıyla bizim büyüğümüz de Sayın Hasan Şeker'in rakip de olmuşuzdur. Sandıkta kıran kırana yarışlar da yapmışızdır. Ama büyüğümüzdür. Şeker ailesinin bir temsilcisidir. Başta olmak üzere büyüğümüzdür. İsterse o çağırır, isterse benim burada toplanırız. Nasıl uygun görürlerse Sayın Hasan Başkanı, Sayın Göynük'teki Hasan Kal Başkanımızı, yine Azmi Başkanımızı, Ahmet Can Başkanımızı, tabii ki 3 dönem Tekirova'da belediye başkanlığı yapmış, Katan Başkanlığı yapmış Yusuf Ras arkadaşımızı, Kemer'de görev yapmış olan önce bir belediye başkanı olaraktan bir araya toplanıp insanlar oh be Kemer'deki idareciler bir araya gelmiş işi söylettirmek.
Diyebilir.
Bunu daha sonra değiştirerek, genişleterekten Kemer'deki büyük derneklerimizi, turizm derneklerine bir araya gelmek, esnaf derneklerimize bir araya gelmek, geçmişteki muhtarlık, azalık yapan insanlarımıza bir araya gelerekten Kemer'i yeniden bir ele almamız lazım.
Çok önemli.
Kimden bir masanın üzerine yatırması lazım. İnsanlar sanki Kemer'de yalnız kalınmış. Çok sık kaymakam değiştiği için insanların en çok güvendiği yer kaymakamlık.
Sahipsizmiş gibi.
Çok sık kaymakam değiştiği için kaymakamlıktan neredeyse insanlar ümidini, umudunu kesmişler. Onun için yani Kemer'deki biz tecrübeli insanlar, Kemer'in Beraber bir araya gelebilme ortamını, şansını yakalamamız lazım. Onun için ben bütün Kemer'deki siyaset yapan arkadaşlarımızı ne zaman isterlerse, ben hep söylediğim bir şey var, siz de biliyorsunuz, sıkça size söylerim. Ben Kemer'in askeriyim. Ne zaman, ne şekilde, nerede konuşulacaksa, bir araya gelinecekse Kemer'de kazma kürekle de çalışabilirim. Bir yerde direniş varsa oraya belediyeyle, insanlarla, halkımızla yürüyüşe de giderim. Ama Kemer insanları hakikaten bir karamsarlık içerisinde. Artık bu kara bulutu Kemer'in üzerinden bir kaldırmamız lazım. Onun için ben tüm Kemer'deki siyaset yapmış belediye başkanlarımızı, daha sonra işte ilçe başkanlarımızı ve meclis üyelerini, muhtarlarımızı bir araya gelip Kemer'de bir topluluğu, işte Kemer'in insanları bunlar, Kemer bu insanlarla tekrar bir barış olacak. Belki bu insanlar toplanıp Sayın Başkan'a gidip başkan halkın istediği bu şekilde olması lazım diye kendisine de belki bilgi veririz. Ondan dolayı Kemer'in üzerindeki zaten biliyorsunuz virüs dolayısıyla insanlar çok kötü bir dönem geçirdi. Bir yaz ekonomik sıkıntılar var. İnsanların maddi sorunları var. Bütün bunların içerisine bir de halen gerginliğin Kemer'in üzerinden kalkmaması büyük bir sıkıntı yaratıyor. İnşallah söylediğim gibi ben bu göreve her zaman yani birlik, beraberlik olma görevinde, işte şunu demiş, şu parti demiş. Bu partiler üstü bir şeyiz. Kemer'de görev yapan bütün arkadaşlarımız partiler üstü bir şekilde bir araya gelip bundan sonra da belediye başkanından mı gidilir, iktidar partisi ilçe başkanından mı gidilir, bu konular masaya yatırılır. Ama Kemer'de Kemer halkının, Kemer'de yaşayan tüm insanları rahatlatabilecek bir birlik ve beraberliğe ihtiyaç vardır. Ben ne zaman isterlerse çağrılmaya ama onlar da gelirse sizin aracıyla hepsininle görüşmeye hazırım. Yeter ki Kemer halkı artık yaşını yastığa koyduğu zaman rahat bir şekilde uyusunlar. Ve artık kimsenin şikayet edilmediği veya belediye tarafından rahatsız edilmediği olur. Belediye her şeyi yapabilir, imkanlar doğrultusunda yıkatabilir, yapabilir, idare edebilir. Ama bunların birisi idare, birisi yapılıp birisi başka şekilde uygulanıyorsa bunlar insanlar içerisinde sanki bir ayrımcılık yapılıyormuş havası geliyor. Onun için ben Kemer için her şeye hazırım. Tekrar size de teşekkür ediyorum böyle bir ortamda ki bu gerçekten yani akşam keşke benim yanımda olsanız da telefonuma gelen insanları arayanları, mesaj yazan insanları bir görseniz.
Çağrı yapıp insanlar.
Yani insanlar bir birlik istiyorlar. Başkanım şununla bir araya gelir misin, şununla konuşur musun, şöyle yapar mısınız diye insanlar değişik değişik kendilerine göre fikirler, kimi yakın görüyorsa ondan bizi görüşmemizi sağlamamızı çalışan insanlar var. Onun için bu birliği mutlaka Kemer'de yapmalıyız. Bu birliğin yapacak olduğu fikir birliğini başkanımıza, kaymakamımıza, iktidar partisi ilçe başkanı, değişik siyasi parti ilçe başkanlarına bu fikri anlatıp Kemer halkı ya böyle bir şey varmış deyip en azından onlara rahat bir nefes aldırma, yeni bir rahat bir sezona girmeyi yaşatmak. Ama mutlaka ki mutlaka özellikle Turizm Otelciler Birliği Vakfı ve Birliği'ne söylüyorum. Artık uyumayın ya, biraz ayağa kalkın.
Yani siz acantalar sizi satıyor diyor, belki rahat oturuyorsunuz ama bu kadar esnaf, halk, herkes bu turizmden ekmek yiyorlar. Biraz taşınızı elinin altına alın. Şu cebiniz hep ensenizde, biraz onu pantolonun cebine koyun. Kemer için bir şeyler yapmaya çalışın. Siz fuarlara katılın, siz kemerin öncülüğünü yapın ve kemeri özlenen, bırakılan eski ortamına getirelim diyorum. Herkese, başta istiyorum, herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz başkanım. İnşallah bunun devamını bekliyoruz. Bir dahaki seferki canlı yayınımızda görüşmek üzere.
İnşallah. Ne zaman ihtiyacı olursa ben buradayım Semih'ciğim. Her zaman röportaj yaparız.
Teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
Çok sağ olun. Efendim bir canlı yayınımızın sonuna daha geldik. Kemer'in sorunlarını bizden izlemeye devam edin lütfen.